Merhabalar herkese, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Renault Megane 3 Fluence araçlarının gösterge siperliği ve gösterge sökümünü anlatacağım. Bu araç yerli üretim olduğu için ve çoğu Fluence da yerli üretim olduğu için, hatta hepsi neredeyse yerli üretim olduğu için bunların göğüsle siperlik ayrılabiliyor. Farklı bir parça, ikisi de farklı parça. Ama araç ithal ise şurada içeride çok küçük bir delik var. Umarım gözüküyordur. Oradan içeriye böyle teyip sökme aparatı gibi bir aparatla, şu an onun da fotoğrafını koyuyorum. Onunla sökülüyor. Onu içeri doğru ittirdiğinizde her iki tarafta da var. Hem solda var hem sağda var. Onu içeri ittirdiğinizde geliyor kadran size doğru. Bunlar da siperlik sökülüyor. Öyle kadrana ulaşabiliyorsunuz. Sökme işlemi için öncelikle sağ taraftan değil de sol taraftan başlamanızı öneririm ve direksiyonu en aşağı konuma alın. Daha iyi bir çalışma alanı elde etmek için. Sol taraftan başlayacağız. Şöyle elinizde bir trim tool olarak adlandırılan bir sökme aparatı varsa, çünkü tornavida falan yazık eder araca. Böyle bir şey kullanırsınız, hem sizin için hem de aracınız için daha mantıklı ve daha iyi olur. Bunu her yerden temin edebilirsiniz. Plastik parça aksam sökme aparatı olarak internette arattığınızda ulaşabilirsiniz. Şimdi ilk sol taraftan başlamanızı öneriyorum. İlk bir şöyle bir tutup kendinize doğru bir çekin hafif yukarı doğru. Ben daha önceden söktüğüm için daha basit bir şekilde geldi. Şöyle sağ taraftan da hafif hafif ite ite. Şöyle alttaki tırnaklarından da kurtararak elimize aldık. Şöyle siperliğimizi kenara koyalım. Evet, siperliğimizi kenara aldık, söktük. Şöyle arkasındaki sistemi de göstereyim. Şu şekilde tırnaklar var. Bunlar şu plastik aksamı tutuyor. Onları onlardan ayırarak yukarıdan tutup çekerseniz daha iyi olur. Ama işte ben önceden söktüğüm için tırnakları daha bir basitti. Daha kolay bir şekilde gel. Üstten tutup asıldığınızda kolay bir şekilde geliyor. Bunu kenara koyduk. Şimdi T20 bits ucu var. Şöyle yıldız gibi bir ucu var. Şu vidayı sökmek için kullanacağız. T20 bits ucunuzu şöyle koyalım ilk. Bunu penseyle sökmek zorundayım. Çünkü elimdeki şarjlı, şu an şarjı yoktu. Mecburen böyle yaptım. Bakalım gevşedi mi?
Onu sökünce altından şöyle bir plastik parça çıkıyor. Bunu da alın. Şöyle koyalım, kaybolmayacak bir yere. Ardına kadranı şöyle yukarıdan tırnakları var. Bir şurada, bir de şurada. Bunları böyle parmağınızla zaten çektiğiniz gibi direkt kadran elinize doğru geliyor. Elinize doğru geldikten sonra şöyle bir kadranı tutup yukarı doğru kaldırın. Kadranın soketleri ortaya çıkıyor. Soketleri de şöyle göstereyim. Bakayım gösterebilir miyim? Evet. Heh. Şurasında tırnaklı bir yapı var. Orayı elinizle şöyle altını kaldırdıktan sonra şu elinizle tutup çekerseniz basit bir şekilde geldiğini görürsünüz. Şu an kadran tamamen elimizde gördüğünüz üzere. Sökme sebebim şuralarında bazı lekeler vardı. Bakayım. Çok hafif bir şekilde belli oluyor. Şu lekelerden kurtulmak için söktüm. Bakayım bir pasta uygulaması yapacağım. Onunla belki giderebilirim diye düşünüyorum. Geri montajda görüşmek üzere. Ve tekrar merhaba. Kadrandaki lekelerden az da olsa kurtulabildim. Montaja geçiyoruz. Şurada hala bir şeyler var. Zaten kamerada da gözüküyor az da olsa sol kısımda hararet göstergesinin orada. Şimdi montaj için size göstermeye başlıyorum. Öncelikle şu kadranın altında şurada ve şurada iki tane çentik boşluk var. Onları şuralarda bulunan boşluk gelmeden önce ilk arkadaki şu kablomuzu takıyoruz. Şöyle ilk kadranı kaldıralım. Biraz yüksek, alttan kablosunu aldık. Bu buraya gelecek, onu da artık takarsınız. Zaten kadranı fişini taktığınız gibi direkt ışıklar geliyor. Geldikten sonra şu alttaki göstermiş olduğum şu iki tırnağı şuralara oturtturuyoruz. Onu da bakayım şöyle şu an oturdu. Şöyle tepesinden de bastırdığımızda şu üst taraftaki iki tırnak oturuyor ve gayet de sağlam gibi gözüküyor. Ondan sonra ilk olarak şu parçamızı şöyle koyuyoruz ki sabitleyebilsin. Ardından şu vidamızı üstüne yavaş yavaş sıkmaya başlıyoruz. Onu şöyle troksla tam olmamış. Bunu sıkıyoruz.
Biraz daha sıksak iyi olabilir. Evet, tamamdır. Kadranımızın canlandığını gördünüz. Alttaki tırnaklarını da oturttuk. Şimdi siperliği takma zamanı. Şimdi siperliği montajına geçebiliriz. Siperliği montajında ilk önce alt tarafında tırnaklar var. Bunları ben kapladım izole bantla. Herhangi bir trim sesini teşkil etmemesi için. Onları bakıyoruz, oturtuyoruz. Şöyle bir oturttuk. İlk sol taraftan başlayalım tekrardan. Bakalım direksiyonumuz en alt konumda mı? En alt konumda. Ondan sonra sol tarafa oturttuk. Sağ tarafa da normal sileceği açtık. Sağ tarafa oturttuk. Üst tarafı bastırdık. Bir denedik oturmuş mu diye. Sağ tarafa da oturttuktan sonra böyle bastıra bastıra yoklayın. Arka tarafına bir bastırın olmuş mu? Şu an tamamen gördüğünüz üzere güzel bir şekilde oturttuk. Şuralar benim hata yapmam sonucu olmuştu. Gayet güzel şekilde önceki gibi oturdu. Süper oldu. Kadrandaki lekelerden de bir nevi kurtulmuş oldum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.